Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Son yıllarda adı giderek daha sık duyulan ve toplum sağlığını yakından ilgilendiren H P V virüsü hem kadınları hem de erkekleri etkileyen önemli bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Peki H P V virüsü nedir?
Şimdi H P V bildiğimiz gibi Human Papilloma virüsünün kısaltılmış şekli. E, bu cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır. Genellikle cinsel yolla kadından erkeğe ya da erkekten kadına bulaşarak, e, lezyon oluşturmakta ve kadınlarda da özellikle rahim ağzı kanserine neden olmaktadır. H P V'nin iki yüzden fazla tipi var. Bunları biz üç gruba ayırıyoruz. Düşük, yüksek ve orta riskli diye. Yüksek risk dediğimiz rahim ağzı kanserine ya da kansere en çok neden olan tipleri sınıflıyoruz yüksek riskli olanlarda. Özellikle tip on altı ve tip on sekiz rahim ağzı kanserine en çok neden olan tiplerdir. Ee, diğerleri, e, tip altı, tip on bir dediğimiz tipler de genellikle siğillere neden olmaktadır. Öncelikle hasta bize geldiğinde muayenesini yapıyoruz. Muayene sonucuna göre eğer genital bölgede bir siğil saptarsak bunun tedavisini biz lazerle yapmayı tercih ediyoruz. Lazer dışında kriyoterapi, koter gibi değişik tedavi seçenekleri de vardır. Ee, hastada bu siğiller tedavi edildikten sonra mutlaka biz parça alıp, örnek alıp bunu patolojiye yolluyoruz ve H P V D N A testi yapıyoruz. H P V D N A testinde bizim esas amacımız kanser açısından yüksek riskli bir tip var mı yok mu onun ayrımını yapmak. Eğer kanser açısından yüksek riskli bir tip saptarsak bu sefer hastalarımıza genellikle kolposkopi yapmayı öneriyoruz. Bunun sonucuna göre de esasında kanser öncesi hücre var mı, kanser var mı yok mu bunun, e, tayini yapmamız gerekiyor. Bunun sonucuna göre de tedavimizi planlıyoruz. Tedavide hastanın yaşı çok önemli. Biz kadın doğum hekimleri genellikle eğer hastanın yaşı gençse, doğum yapmamışsa, e, genellikle hastaları takip ediyoruz. İlaç tedavilerine başlıyoruz.
H P V aşısı kanser ve genital siğillere yol açabilen H P V enfeksiyonuna karşı etkili ve güvenli bir koruma sağlıyor.
Hastalarımıza biz kadın doğum hekimleri mutlaka aşı olmalarını öneriyoruz. Artık aşılar on iki on üç yaşından itibaren hem erkek hem kız çocuklarının yapılıyor. Aşıda esas amaç hem bu virüslerin çoğalmasını engellemek hem de virüs bulaştığında bunun kansere dönüşmesini engellemektir. Ee, o yüzden aşı artık genellikle bütün hastalarımıza önerdiğimiz en önemli koruyucu tedavilerden birisidir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.